Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tom ve arkadaşları ben çok özledim. Siz de benim kadar özlediniz mi? Tom, Angela. Merhabalar. Aa, neler çıkıyor böyle? Herkesin banyoya ihtiyacı var arkadaşlar. Niye hepiniz bu kadar pissiniz? Hep beraber çamurda mı oynadınız? Aa, ışıkları niye yok bu minnoşların? Gece olmuş. Sen de pis pasaklı bir şeysin. Herkes pis pasaklı bir şey. Bakayım. Kimlerle oyun oynayalım? Ay herkes de pis. Kiminle oynayacağız ya? Gel şurayı temizleyelim bari gel. E, yapmıyorlar arkadaşlar. E ben böyle kimseyle oyun oynayamayacağım mı? Herkesin de üstü başı pis zaten. Bu ne? Bunu alabiliyormuşum. Tamam. Onlar banyo yaparken biz de alışverişe gidelim hadi. Hadi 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 hadi. Ay şu kütüphanelere hiç girmiyoruz. Oraya girelim bir dahakine. Oyun geldi. Yaşasın, oyun oynarız birazdan. Kart geldi. Sen daha ihtiyacın var. Şu topa girelim. Bir de yapboza girelim. Yine kart geldi. Allah kaçıyor. Muz geldi. Kart geldi. Kart geldi. Para geldi. İyi, paramız da var. Yapboza da girelim bir tane. Kart geldi. Peynir geldi. Her peynir uçuyor zaten ya. Tamamdır. Siz hala banyoda mısınız çocuklar? Ama neden? Heh, çıktı bir tanesi. Sen geç, sen geç. Sen ne oynamak istiyorsun Angela? Hadi oynayalım o zaman kızım. Hadi tatlışım. Mikrop oyunu oynamak istiyor arkadaşlar. Şunu mu yapsak önce? Şöyle daha geniş görürüz. Hop hop hop. Oo, şu yeşilleri de birleştirelim. Bak. Mavi oldular. İki mavi. Oo, pembe oldu arkadaşlar. Ya ben bu mikrop oyununu seviyorum. Şöyle yapalım mı? Aa yok, böyle değildi. Bir dakika. Bunları ya birbirlerine yakıştır, ya- yaklaştırma şey yok muydu ya? Parayla biz bunları birbirine yaklaştıramıyor muyduk ya? Maviler. Oo, ne çok mikrop var. Vıçık vıçık ediyorlar ya, çok çirkin.
Heh, iki mavi, iki pembe oldu. İki pembe birleşiyor mu? Birleşmiyor. Bunlar patlıyorlar arkadaşlar. Tamam, şunları da yapalım. Sonra İyi, vıcık vıcıklar ya. Ah, bir tane büyük yeşil var. İki tane mavimiz oldu. İki tane maviyi birleştirelim. Bir tane büyük pembe yeter. Vıcık vıcık ediyorlar ya. Çok çirkin arkadaşlar. Angela sen incele. Ben biraz iğrendim onlardan. Çok iğrenç görünüyorlar. Sen ne istiyorsun? Ama yok, yapmayalım. Sen şurayı temizle bize. Tamam mı? Tom'u da yıkayalım arkadaşlar. Sen kitap mı istiyorsun? Ha, kartlara bakalım diyor. Bakalım. Yeni var mı? Yeni yok maalesef. Bakıyoruz. Yine yeni yok. Ay, hiç yeni çıkmıyor ya. Bakayım. Bunlar da vardı bizde. Hiç yeni yok. Ah, bir tane yeni çıktı. Sürpriz. Bir tane yeni çıktı. Bunlardan da yeni yok. Belki şunda yeni çıkar. Ay maalesef yok. Bir tanecik yenimiz var sadece. O da bu. Aa, tamamladık burayı. Aa, arabayı böyle alevli yapabiliyor muyuz? Deneyelim. Bak bu. Hadi bu kalsın. Bakayım değiştirebildik mi biz o arabayı? Evet, değiştirmişiz gerçekten ya. Sen de ayıcıkla mı oynamak istiyorsun? Tamam, oyna. Biz de oynayalım hatta. İyi, çok pismiş. Sabunlayalım önce bir güzel. <laughs> Aktı çamurları temizlendi arkadaşlar. Hala akıyor ama dur. İyice temiz su akana kadar yıkayalım. Heh, artık temiz akıyor. <laughs> Şaka şaka, ayıcık yapmayacağım bir daha, tamam. İyice her yerini köpük yapalım. Ayağı da köpük olsun. Tamam. Çamurları nasıl akıyor, iğrenç. Biraz suyla şişti sanki, değil mi? Çamur akıyor mu hala? Yok, akmıyor, tamam. Ay nasıl kabardı ayı, nasıl büyüdü. Oo, çok güzel pofuduk bir ayıcık oldu.
Neyse o oynasın ondan. Tamam. Bir alışveriş daha hakkımız varmış arkadaşlar. Gel köpecik. Sen yemek yap bize birazcık. Şimdi biz de yemek oyunu oynayacağız hatta. Aa, bu elbise mi geldi? Yok, henüz gelmemiş ya, tüh. Tamam, biz biraz oyun oynayalım. Ne oynayalım? Kurabiye oyunu mu oynasak? Kek mi pizza mı? Kurabiye oynayalım. Kurabiye sanki uzun zamandır yapmıyorduk. Şimdi yaban mersinli. Vıç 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 vıç. Bakalım başka. Karıştır. İyi, etrafa sıçradı. Mavi renk çok güzel. Kedili olsun mu? Fırına gönderdik arkadaşlar. Şimdi bunu süsleyeceğiz bir güzel. Çalışsın, pişsin. Kabaracak mı? Evet, birazcık kabardı. Şimdi ne renk fırçamız var? Biraz pembe sürelim kulaklarına. Kulakları çilekli gibi. Ay, çok kaçırdık o tarafı, neyse. Ee, şurası beyaz olsun. <laughs> Komik oldu. Tamam. Biraz daha boyayalım ama. <laughs> Komik oldu arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Heh. Yıldız. Yıldız. İki tane yanağına yıldız. Bir tane limon. Aa, koyamadım. Niye? Bir tane buraya. Bir tane de şu şekerlerden. Başka ne var? Başka da bir şey yokmuş. Bir de ayıcık varmış. Tamam, bitti o zaman. Kim bu kurabiyeyi yemek ister? Oo. Ya çok eğlenceli bu minnoşlarla oyun oynamak. Şu aldığımız yukarıdaki oyunu oynayalım arkadaşlar. Aa, bundan hiç yapmadık. Yaptık mı bundan? Gökkuşağlı olandan yapalım hadi. Neyli yapalım? Acı biberli olsun. Pişecekler arkadaşlar. Peynir tabii ki. Başka ne koyabiliriz? Var mı başka? Havuç, soğan olsun bir de. Brokoli olsun, brokoli. Küçük ağaç şeklinde bir brokoli doğradım. Oo, bakalım bunları kimler yiyecek? Bunu Tom'a ve Angela'ya yedirelim. <gasps> Renginin güzelliğine bakın. İçine ne koyalım biz bunun? Acı biber bir tane daha koyalım. Bir de mantar koyalım, mantar. Tamam, bitti. Hadi bunu yesinler bakalım. Abo. Aa, Tom'la Angela tok demek ki.
Sarı kediye de yedirseydik. Oo, çok sıcak, çok aman çok acı herhalde. Ağzından alev fışkırdı hayvanın, sıra sende. Resmen alevler fışkırdı ağızlarından. Çok acı yapmışız. Tamam, başka yapmayacağım, yeter. Sen niye hasta oldun sarı kedi? Her yerde çöp var. Hasta olmamız çok normal. Al sana, al sana, al sana. Neyse, bu iyileşti. Şurayı temizle o zaman bize. Hadi, çok pis çünkü. Sana da bir totona iğne olmuyor diyor. Bundan. Ee. O zaman al sana. Al. Gıdı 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 gıdı. Yerlerde debelendi resmen kedicik. Tamam, gel senle şurayı da şey yapalım. Yeni şeyler ekelim buraya. Hemen bakıyorum. Sosisli ve şey çıktı. Hmm, şeker. Pamuk şeker. Suluyoruz arkadaşlar. Bu sihirli su, bu büyütüyor. Arkadaki kardan adamı kim yapmış acaba? Çok güzel görünüyor. Bitti suyumuz. Tamam, neyse. Sen de mi hasta oldun? Galiba hava soğuk diye herkes hasta oluyor arkadaşlar. Al, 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 al. Neden hasta oldun? Neden soğukta gezdin? <laughs> Arkadaşlar şakacıktan vuruyoruz. Onun ucu yumuşak. Tamam. Sen de. Aa, sen niye geldin? Pamuk şekerli şey yapalım. Hmm. Domatesli ve pamuk şekerli olsun. Renge bakın. İçireyim sana. Aa, bu çok fazla tokmuş. Tamam, sonra içiririz. Ya neden sizin uykunuz geldi hemencecik? Sen gel bakayım. Ben daha oyun oynayacaktım. Aa, köpecik ne kazanmış? Kıyafet kazanmış. <laughs> Bu ne? Yeni kıyafet geldi. Deneyelim, sanatçı önlüğüymüş. Bunun şapkası yok mu? Ay çok minnoş. Ay işte bunun şapkası bu olmalı. Çok beğendim. Bu ne? Daha sonra başka bir şeyler geliyor. Senin de mi uykun geldi? Sen de yat. Şuradan yeni yıl süsleri aldık. Bakayım. E nereye koydu? İşte buradalar. Çok güzelmiş. Bir daha bakalım mı? Bir tane çevirelim mi? Aa, az geldi ya. yirmi geldi. Tüh, en düşüğü herhalde.
Parayla bir daha aldım arkadaşlar. Çok gelsin bu sefer. En yüksek elli mi? elli gelsin ya. otuz geldi bu sefer de. Bir daha parayla çevireceğim. Son tura. Aa, bu ne kartı acaba? Keşke o gelseydi. Tamam. Bin para aldık. Başka ne varmış? Kardan adam varmış. Piyano varmış. Tam çok fazla bir şey yokmuş zaten ya. Çok beğenmedim. Şimdi sen de hasta olmuşsun köpek ya. Niye hepiniz böyle sırayla hasta oldunuz? Galiba birbirlerine bulaştırıyorlar. Arkadaşlar size de okuldan hastalık bulaşıyor mu arkadaşlarınızdan? Hop, iyileşti bile. Gel senle bir tane şu oyundan oynayalım mı? Ee, şundan oynayalım. Ben bu oyunu seviyorum. Azıcık oynayacağım. Bir de böcek oyunu mu oynasaydık ya? O oyun da çok eğlenceli. Aa, geri içine düştü. Bu çok güzel oldu. Tüh. Aa, zaten azıcık kalmış ya, toplarız. Bitti. Fazla bile topladık hatta. Zor olanını oynasaydık keşke, tüh. Çok az kaldı arkadaşlar. Sanırım tamam. Yeter. Evimize gidelim. Şimdi sarı kediş gel. Seninle bir oyun oynayacağız. İşte bu oyunu. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Zor olanını oynayalım. Yeşil böcekçim sen bu tarafa. Mavi böcek sen buraya. Sen de böyle dolaş da gel. Kırmızı böcek buraya. Sen şöyle gel bakalım. Arkadaşlar birbirlerini çarparlarsa biz ölüyoruz. Canımız gidiyor. Kalp var. Bak orada üç tane. O üç kalplerden biri gider.
Ne çok böcek var. Şimdi bir tane daha yeşil böceğe ihtiyacım var arkadaşlar. Bir tane de maviye. Mavi böcek sana ihtiyacım yoktu ama hoş geldin. Kırmızı böcek de çıkarsa şimdi hiç şaşırmam. Bitti. Devam edelim. Yeşil. İlk yeşil çıktı. İkinci de yeşil. Üçüncü mavi. Oo, ne çok yeşil böcek çıkıyor. Başka böcek çıkıyor mu arkadaşlar kumdan? Siz de böyle kum havuzunda oynadığınızda böceklerle karşılaşabiliyor musunuz? Hop. Kırmızı sen buraya. Oo, daha çok mavi böcek lazım bana. İki tane daha lazım. Bunlar inşallah çarpışmazlar birbirleriyle. Hop, çarpışmadılar. Eyvah. Kırmızı sen buraya tatlış, sen de buraya. Tamam, hiçbiri birbirine çarpmayacak arkadaşlar. Ama daha çok fazla kırmızı ihtiyacım var. İki tane daha lazım. Ay, bunlar tokuşur mu sizce? Eyvah, tokuşacaklar. Tokuşmadılar. Neyse, hepsini geçirdik arkadaşlar. Az daha çarpışıyorlardı. Artık bu bölüm çok zor olur herhalde. Ay, çarpışacaklar diye korktum. Ay, ne çok böcek geziyor ortada arkadaşlar. Yolu da pek değil, çarpışacaklar. Gitti bir kalp. Gitti bir kalp. Heh. Sen şuradan gez bakayım, kimseye çarpma. Sen de böyle gez, kimseye çarpma.
Her yer böcek kaynadı. Yeşil, sen böyle gel. Sen de böyle gel. Ne çok mavi böcek var. Lazım değil bu kadar mavi. Çok çıkmasın. Kırmızı lazım. Bak bir tane daha mavi geldi bak. Kırmızı böcek. Hii, bir kalp daha gitti. Dur şimdi bunlar çarpışırlar. Bir sürü kırmızı böcek geziyor etrafta. Siz dolaşın şöyle biraz. Dolaşsınlar arkadaşlar. O kadar böceğe ihtiyacımız yok. Daha da çıkıyor. Sen şöyle geçer misin artık lütfen? Heh. Bir daha gidecekti. Tamam yeter bu kadar. Çok böcekle oyun oynadık. Çık çık. Oo, dev bir dinozor yaptı arkadaşlar. Hadi artık sen de yat bence. Arkadaşlarının bazıları uyudu. Hop. Kimler uyumadı? Angela'cığım sen de yatağa gidiyorsun. Hadi bakalım. Oo, tam on seviye olmuşsun Angela. Kimler uyumadı? Tom yok. Göbek atıyor köpek orada. Sizin de uykunuz gelmedi mi? Tabii ki gelmiş. Tom neredesin? Sarhoş gibi uyur gezer gibi geziyor. Bakayım kuşu gelmiş bir tane bize. Çok iyi. Sen neden hasta oldun? Nasıl oldun uyuduğun yerde? Arkadaşlar iyileştirelim ondan sonra bir tane de şu şuruptan içsin. Hemencecik iyileştin Angela. Çok minnoşsun. Uykun yok mu? He? Uykusu bunun da var tabii arkadaşlar. Hepsinin uykusu geldi. İyi geceler çocuklar. Arkadaşlar eğer Tom ve arkadaşlarını benim gibi siz de çok seviyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma birer beğeni atın. Ben de beğendiğinizi anlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.